Hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler Kova burcu dostlarım. Haftalık bir bakım. Bakalım haftanızda neler var. on sekiz ve yirmi dört Mart'ı niyeti aldım. Hadi bakalım. Sizlerin de niyeti hazırsa başlayalım. Şöyle güzelce kaldıralım. Bir bakalım neler var. Şöyle bir gösterelim. Şimdi şurada bir el sıkışması var, görebiliyor musunuz? Yani taraflar anlaşıyor gibi artık. Çünkü arkalarında başka insanları da alarak bu uyumlanma sürecine, bu anlaşma sürecine gitmişler gibi bir konuda artık uzlaşma yapılmış gibi. Artık hangi konunuzla alakalı bir anlaşma istiyorsanız bu anlaşma gerçekleşecek olabilir. Uygunluk gösterilen şartlar uygunlaşacak olabilir sizler için. Böyle bir durumunuz var. Şöyle bir döndürelim. Bir kadın ve bir erkek konuşuyor olarak çıktı. Bu konuşma zaten önceden beri yapılması gereken bir şeymiş gibi. Artık bu konuşmayla birlikte e, ilişkisel olarak toparlanma sürecine geçeceksiniz diye düşündüm. Yani burada başlamaksa başlamak, bitirmekse bitirmek. Ama ben başlamak diye düşündüm. Yarım kesilen bir mutluluğunuz var gibi. Artık e, buradaki yarım kalan o mutluluğunuz tekrardan gelecek diye düşündüm. Hani bir barış sağlanacak. Şuradaki görüntü, pardon. Şurada bir bayan bir erkek görüntüsü. Yine aşağıda da e, bu görüntü tekerrür etmiş. Demek oluyor ki hani siz belki bu insanla görüştünüz, anlaştınız. İşte eski eşinizle veya partnerinizle. Ama bir şeyden dolayı tekrar yarım kalmış olabilir. Tekrardan o iletişim süreci kopmuş olabilir. Sonrasında yine hafta itibariyle konuşacaksınız ama bu sefer yol aldığınızı hissedeceksiniz. Yani bir tamamlanma enerjisi var. Sanki mutlu son da diyebiliriz bu ilişkisel duruma. Şimdi şurada bir görüntü vardı. Doğurganlığı sembolize eden bir görüntü geldi. Yani anne olmak istiyorsun, belki baba olmak istiyorsun. Artık bu noktada e, olumlu gelişmeler, olumlu neticeler alacak gibisiniz. Yani bir bebeğe duyulan özlem, belki evlilik e, gibi bir duruma geçiş yapmak istiyorsun ya da evliliğim şifalansın istiyorsun. Orada o e, yani doğurganlık sembolü olarak, işte bolluk bereket sembolü olarak gelen bu görüntü ilişkisel durumunuzda hedeflediğiniz her neyse o yöne doğru bir akış var. E, S, C, Ş, M harfi. Evet, bu harfleri olan bir kimseyle Güzel bir görüşmeniz e, olacak gibi o görüşme neticesinde. Hatta yani şu insanların arasında yine çıktığı için e, görüşmek istediğin kişilerin isminin içerisinde ya da kişinin isminin içerisinde bu harfler olabilir diye düşündüm. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi karşı tarafta böyle otoriter bir insan çıkmış. Sert mizaçlı bir insan olarak çıkmış. Sanki bir durumu yönetmeye çalışıyor gibi. Bu tabii sizin hani liderlik vasıflarıyla bir şeyler yapacağınız anlamını taşıyor olsa da hane büyüğünüzden sevip saydığınız birinin yine hani sağlıksal bir şikayeti varsa onun düzelmesi diyelim ya da o kişiden bir destek alacaksın. Birazcık daha onun kararlarına riayet edecek olarak çıktınız. Bu noktada yani kır, kırmayacaksın. Yani bir konuda onu kırmayacaksın. Onun görüşlerine gideceksin. Onun tavsiyelerine gideceksin diye düşündüm. Şurada da ufak bir yolculuk yapılacak. Artık o ufak yolculukla birlikte daha kesin, daha belirgin şeyler bakın ortaya çıkmış. Görebildiniz mi? Şimdi aşağı bakıyorum. Aşağıda böyle bir sandık kapatılmış gibi. Bazı gerçeklerden korkuyor olabilirsiniz. Ya da bir başarısızlık var olabilir. Hani daha önce böyle sanki yani bir başarısızlık söz konusuymuş da birazcık bunu sanki sizin önünüze sık sık ısıtıp ısıtıp koyuyorlar gibi. Yani sürekli bunu gündeme getirmeye çalışan, gündeme getiren insanlar var. Böyle bir yani belki işte güzel fırsatlar eline geçti ama değerlendiremedin. Yani bir iflas olabilir, mal kaybı olabilir, kaçırılan bir fırsat olabilir. Ama burada onu tekrardan telafi edeceğinizi düşündüm. Çok güzel planlarınız var çünkü bu konuda. Ya da işte orada o sandığın kapatılması işte korktuğunuz konunuz hangisiyse artık onunla yüzleşme vakti gelmiş diye düşündüm. Bu da var. Şimdi ben şuraya baktığım zaman kalbin yarısı var, yarısı yok olarak çıktı. Tabii ki buradaki durumunuzu, ilişkisel durumunuzu güncellemeye çalışıyorsunuz ama başarısız oluyor olabilirsiniz. Yani ilişkide ya da ilişkinizde, evliliğinizde umduğunuzu bulamıyor olabilirsiniz. Ama işte şu da var, onu söylüyorum ya. Ayrılık kararı alınmış da sonrasında vazgeçilecek gibi. Veya işte alındı ama daha bu hani şeye dökülmemiş olabilir. Mahkemeye ya da herhangi bir duruma dökülmemiş olabilir. Oradan geri dönmek var ama iki kişinin arasında bir mesafe var. Yani aynı evde bulunmuyorlar gibi de çıktı. Biri başka yerde, biri başka yerde olarak çıktı. Şu an aynı mekanı paylaşmayan iki kişi diyelim. Belki birbirinize zaman verdiniz, zaman tanıdınız. Niyetler tutulsun bakalım.
Güzel bir akış var. İçinde gönlü kırılmış biri var. Bu senin gönlün de olur. Bu başkasının e, uzakta kalan bir yakınınızın gönlü de olabilir. Bu noktada aklınız orada gibi çıktı. Aklınız, yüreğiniz, kalbiniz hep orada ama bir türlü hani bir fırsat bulup da yakınlaşamıyor gibisiniz. Yani belki affedilmeme e, gibi bir durumunuz. Yani böyle düşündüğünüz için belki o oradan uzaklaşıyorsunuz. Belki bir hane büyüğü, bilemiyorum. Ya da işte vakit açısından sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Tekrar tekrar süzdürünce A, Y, N harfi, M, R, E harfi olan bir kişi bu. Gönlü kırgın olan. Oradan çıkarabilirsiniz. Sizin isminizde ise siz. Karşı taraftaysa karşı taraf. yedi rakamı var. Şimdi sevgili dostlarım, siz bir ağaç olarak çıkmışsınız. Dallarınız çok fazla var olarak çıktı. Bağlantıları güzel kuracaksınız. Yani bu sizsiniz. Ağaç dalı gibi kollarınız, elleriniz her yerde çıktı. Bu demek oluyor ki bağlantılar güzel şekilde kurulacak. Yani elin kolun bir yerlere yetişecek artık. Ve ağaç ve kökleri aslında ailesel bir durumu da simgeliyor. Ailenizdeki işte o sıkıntılar her neyse, akrabalık bağları kopmuş olabilir. İlerletmek istiyorsundur, tekrardan aynı e, paydada buluşmak istiyorsunuzdur. Onlar için belki de bir e, durum güncellemesi yapacak olabilirsiniz. Yani bu kişileri ziyaret edecek olabilirsin. Sıla-i Rahim derler ya, sanki öyle bir durumun söz konusu gibi. Aradaki bağları koparmamaya çalışıyorsunuz. Burada da bu görüntüler var. Ama hep yedi rakamları var. Bir şeyin değişmesini ummak ve değişimi yakalamak var. Değişimden korkmuyorsun burada. Zaten dileğin bu durumun değişmesi gibi. Tarot yorumu yapalım. Şu atan kartımı alayım. Lenormand'dan seçelim. Lenormand. Evet, şöyle karıştıralım. Bu nedir? Bu nedir? İki tane bayan geldi. İkisi de birbirinden alımlı ve çekici. Bir erkeğin hayatında iki bayandan bahsediyor aslında bu, bu, bu kısım. İkisinin karakteri birbirlerinden çok daha farklı olarak çıktı. Onları yorumlayacağım.
Bir aşk üçgeni olabilir. Önce onu söyleyelim. Bir aşk üçgeni olabilir işte. Ee, evli bir kişiye gönül vermiş olabilirsiniz. İki kişi arasında kalan bir erkek veya e, yani iki erkek arasında kalan bir bayan da olabilir. Ama iki bayan çıktığı için ben burayı bu şekilde net şekilde söyleyebiliyorum. Bu erkek aslında kendine güvenen, cesaretli bir erkek olarak çıktı. Özgüveni fazlasıyla yerinde ve egolu bir insan olarak çıktı. Parasal bir durumu elinde bulunduran bu iki erkek, iki bayanla bir münasebeti var. Ya da iki ayrı durum arasında gelip gitme haliniz de olabilir. Böyle bir şey söz konusu değilse. Yani iki durum arasında gidip geliyorum. Aslında ikisinin de benim için uygun yönleri var ama hangisini seçeceğimi bilemiyorum diye olabilirsiniz. Ama burada tamamıyla ilişkisel olarak değerlendirecek olursak burada e, hani çıplak bir kadın çıkmış. Feminen, cinsellik e, dürtüleri, cinsel dürtüleri ön planda olan, sert mizaçlı bir insan olarak çıkmış. Ve diğer taraftaki bayan biraz daha anaç ruhlu, bekleyebilen, duygusal ve sevecen bir insan olarak çıkmış. İkisinden de vazgeçemeyen bir erkek var. Sanki ikisine de bazı vaatlerde bulunmuş gibi. Ve bir durumdan dolayı oradaki bir yuva, bir aşk, bir ortamı anlattım size hatırlıyorsanız. Böyle bir durum var. Ee, ama işte şöyle bakacak olur olursak bu erkek adına mı e, yorum yapalım? Şöyle bir düşünelim. Yani e, senin için bu uygunsa bunu al sevgili dostum. Bu uygun değilse iki durum arasında gelip gitme e, anlamını al. Bunu söyleyelim. Bakın burada pusula geldi. Demek ki hafta itibariyle bu insan, kararsız olan bu insan yönünü iyi tespit edecek. Hedeflerine giderken yönünü iyi tespit etmesi lazım. Güzel bir ayar verecek bence ilişkiye, durumunuza ve zaten bir noktada tek kalmış bir insan var. Yani bu kararı sen vermelisin. Yani bu bir ilişkide olabilir. Bu herhangi bir durum için yansıtılan bir enerji olarak da çıkmış olabilir. Bu kararı sen vermelisin. Bu seçeneklerden birisini sen seçmelisin veya seçmemelisin.
Burada yalnızsınız. Burada destek alamayabilirsiniz eğer bu bir ilişkisel durumsa. Bocaladığınız bir hafta olabilir ama sanki cesaretli bir karar vermek var. Bir cesaret kartı geldi. O cesaretle uygun e, durumlar seçilecek olabilir. Ve sabırlı bir insan olarak çıktınız. Bakın sabretmek var. Kendinden emin olmak var. Ve ben şunu kesinlikle söyleyebilirim ki bir bayanın burcu imparator, e, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Koç burcu olabilir. Yay burcu olabilir. Aslan burcu olabilir. Bir taraf. Koç, yay, aslan burcu olabilir. Diğer taraf yine terazi, ikizler veya kova burcu olabilir. Bunu da söyleyelim. Bir bayan o şekilde, bir bayan e, diğer gruptan çıktı. Ama kendinizden eminsiniz. Şimdi birinde kılıçların sultanı, bakın o kadar manidar çıktı ki diyeyim, yani ben bile şaşırdım. Yine iki bayan, yine iki bayan. Biri kılıçların sultanı, biri imparatoriçe. İmparatoriçe kartı. İkisi de kendinden emin. Biri savaşabilecek potansiyelde, böyle elini taşın altına koyabilecek potansiyelde. Biri de maddesel gücüne güveniyor gibi. Aklına, zekasına güvenen bir insan da var aynı zamanda. Bunu da söyleyelim. Evet, yani bu bir seçme seçilme meselesinden çok daha farklı bir şey de yansıtıyor olabilir tabii ki. Bekleyiş sürecinden çıkılıyor. Maddi bir durum için beni dinliyorsan sevgili dostum, iki tane parasal akış olayını dengeleyecek. Yani A kişisinden B kişisinden gelecek para ya da işte başka bir yerden ya da başka iki farklı yerden gelecek parayla tamamlanma var. Evet, diğer şöyle kartımıza bakalım eril dişile. Artık beni bırakman ve yeni bir sayfa açman gerek diye bir kart geldi. Özellikle <coughs> çok affedersiniz. Şunu söyleyebilirim ki bir bayan gönüllü olarak bu durumu, bu bir ilişkisi, bu ilişkiden vazgeçecek olabilir. Ama şöyle baktığımız zaman doğru kişi seçilecek. Sizin için hangisi mantıklıysa o seçilecek de olabilir. Ama işte burada bir öfkelenen, sinirlenen bir insan var karşı tarafa. Bu iki kişinin enerjisi de olabilir. Şimdi karşı taraf olarak yorumluyoruz ama size belki bu enerjiyi yansıtıyor ama siz belki bu durumda da olabilirsiniz. Ama o yeni sayfalar sessiz açılamayacak gibi de onu da dile getireyim. Haydi bu durum için, bu karmaşık, bu dolambaçlı ilişki için bir mesaj almak istiyorum. Şurada durmak istiyorum.
Kendine güvenmeyi bil. Bu kadar mükemmel çıkabilir mi? Zaten burada cesaretli olan bir bayan var dedik. Her şeyinden emin, kendine güvenen bir bayan var ve kılıcını çekmiş. Her şeyle savaşabilir potansiyelde. Yuvasını kurtarabilir, ilişkisini düzeltebilir, sevdiği erkeği e, hani ilişkide tutabilir. Bu potansiyelde bir insan olarak var olarak çıktı. Sizin yorumumu yaptım. Diğer açılımlarımızda görüşürüz. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.